Evet arkadaşlar, sizler, sizlerle birlikte bugün Clancy yirmi rank yapıyoruz. Arkadaşlar, arkadaşım Kerim'le bir video çektim. Şu uygulama var ya, şu M ile başlayan neydi lan ismi? Bizen o sesi kayıt etmiyor. İki kişiyle konuştuğumuzda Discord'dan konuşuyoruz. O sesi kayıt etmiyor. Ondan dolayı ben de dedim işte ses olmuyor falan diye tek başıma yirmi rank yapacağım Clancy'yi. Üzgünüm arkadaşıma video çekemediğim için. Çok komik şeyler de yaşandı aslında videoda. Bir güzel altımıza da işedik gülmekten. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı falan hiç unutmayın. Yani direkt bas o butona, kır o butona, sonra gel Balli Bey'in evine gidelim seninle. O kadar ya diyeyim ben sana, yani gerisini sen anla. Arkadaşlar bugün e, öbür telefonumu buna bağlayacağım. Eski telefonu, yüzümü falan da göstereceğim size. İyice büyü kanalı büyütmeye çalışacağım. Eskiden hayvan gibi kanalım vardı. Hiçbirini büyütememiştim. Toplam üç dört tane vardı benim kanal toplamı. Helal be Mordes. Dingaradum. Ya artist tara ya. Prime açıyorum ki. Ulan hayvan. Evrende öyle tarama yok. Ben söyleyeyim baştan. Hadi hadi. Helal be. Eğer PlayStation'dan yapsam size bolca Fortnite videosu çekeceğim. Çünkü ben kankamla ayı gibi Fortnite oynuyorum. Bir giriyorum <laughs> akşama kadar Fortnite. Bu arada aranızda Fortnite oynayan varsa yorumları yazsın. Gömçürsün yorumlara. Adamın ismi Hamit'ti galiba. Amit <laughs> koymuş. Rakip takımdaki Frank'in adı Amik. Ay yok, Amit. Amit. <laughs> Komik isim.
Mortis Tingaradum. Selam. Ben yakışıklı Mortis. Stay vali vali ya. A a. Lamborghini caramba. This is made in Italia. Adamın golünü çalacaktım da bir anda vazgeçtim. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Yine aynı takımla devam ediyoruz. Benim de hazır verme görevim vardı zaten, iyi oldu. Ah iyi alanı. Bu arada arkadaşlar benim bir tane rozetim var, o da Gojira. Plus almıştım bir kere. Ondan sonra da zaten hiç PlayStation, ne PlayStation'ı Battle Pass almadım. Oy! Ulan ne güzel gol. Golü aşık oldum desem yalandır. Ya, gole aşık oldum demesem yalan olur. Neste voli voli. <laughs> O sırada benim denediğim gol ve olmayı şekli. Teste voli voli ya. Aa, aa. Lamborghini caramba. This is made in Italia. Neste voli voli ya. Aa, aa. Helal be. Arkadaşlar son bir rank kaldı. Ve bu arada ben sanırım on dokuz bin kupa oldum. Evet ben lan ben on dokuz bin kupa oldum. Şimdi lobiye döneyim bakayım. on dokuz bin kupayım gelsin. Lamborghini Caramba. This is made in Italia. İyi de bunlar bizi alır sanki. Bizim takımdaki en oyuncu Frank. Lan Mortis hazır vermemiş miydi? Oğlum ya. Ben de diyorum bu, bu adam bizim öbür arkadaş niye bu kadar bot oynuyor? Ulti de gitti. Hadi lan belki bir geri dönüş.
Ya El Primo ya. Şu golü kendiniz atmaya çalışmayın abi ya. Sinir oluyorum. Sen atamıyorsun ki sonra da. Al bu attı neden? Çünkü adam Frank adamları dondurdu. Saçma yani, acayip saçma. Al o zaman ben de atarım, Allah Allah. Ya Frank de hazır vermedi. El Primo lütfen hazır verme. El Primo gözünü seveyim hazır verme. Tamam vermez. Lan verdi. Arkadaşlar direkt maç başlayınca ben başlatacağım kaydı. Evet arkadaşlar, karşı rakipte hayvan gibi adamlar var. Biri Napoli. Lan Napoli'nin genci. Lan bu adam şey değil mi? Lamborghini Caramba. This is made in Italy. <laughs> Edgar bana şey yaptı. Bak sen paşam. Esabi, Esabi, Esa, Esabi, Esabi. Lan! Arkadaşlar şimdiden kaç aboneyiz bilmiyorum. Dörtlük en son. Bir güzel bir abone olalım be. Bir tane short <gasps> bir tane short videosu paylaştım. Şu anlık o kadar yani. Kanalı daha çok büyüteceğim ama tabii ki. Bu da bir başlangıç dostum. Helal lan bana. Lan nasıl? <laughs> Nita yani kanka. Full canlı Edgar'a dalmayı mı düşünüyorsun? Ona da atın şu gol artık. Onu da atamaz o. Heh attı.
Şimdi arkadaşlar Clancy yirmi kademe yaptık. Görevi de tamamladık ve on dokuz bin iki yüz kupa. İşte bu. İşte bu. Kanaldaki ilk videomda daha yeni on dokuz bin olmuştum. Ve şimdi on dokuz bin iki yüz kırk yedi kupayız. Ve Clancy'miz de on altı rank ve şu anda yirmi rank. Ve bir şeye bakacağım bu arada Clancy ile ilgili. Şunu arkadaşlık isteği gönder. Şimdi. Anana nereden bakılıyordu? Heh. Yerel savaşçı Clancy. Oha. Arkadaşlar biz de bunların içine girelim mi? Ne dersiniz? O zaman hadi girelim. Bugün değil de işte <laughs> gireriz işte biz. Evet arkadaşlar, maçı nasıl kaybediyoruz? Şu haber. Hemen öne eğildim. <laughs> Aga, öne eğilmek hayatı kurtarır. Bak top orada Grey'in yanından geçiyor ama saymıyor işte. Bu oyunun da böyle bir sıkıntıları var. At onu Fang. Of. Ulan yanlışlıkla ulti attım topu. Ya net öleceksin.
Top nerede bu arada? Arkadaşlar canımı sorgulamayın. Of. Mortis o golü az daha atıyordu ha. Birader pas alsana. Öf, sinir oluyorum bak. Onu. Helal. Kazandık bu maçı. Evet arkadaşlar. İsmim bu. Kvertsa. İstiyorsanız arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ya istediğiniz kadar at. Fark etmez. Bay bay.